Evet arkadaşlar, 5. soruya baktığımızda burada dünyanın ortalama yörünge yarıçapı R olduğuna göre Satürn'ün ortalama yörünge çapı ne kadardır diye sorulmuş. Hemen yazalım. Dünyanın yörünge çapı eğer R ise R'nin küpü bölü tam bir tur dönmesinin karesi dünya ve diğer bütün gezegenler için aynıdır. O zaman RS'nin küpü bölü dönüş süresi, yani T dünyaydı, bu da R dünyaydı. T Satürn'ün karesi. Baktığımızda R dünyanın küpü bize yörünge yarıçapını R olarak vermiş. Yani R'nin küpü. Peki tam bir tur kaç yılda atar? Bir yılda. Diğer tarafta RS'nin küpünü zaten bilmiyoruz. Soruyor bize. Tam turu kaç yılda atıyor? 27 yılda. Yani 27'nin karesi. Arkadaşlar RS'nin küpü eşittir R'nin küpü çarpı 27'nin karesi. Buradan arkadaşlar küp kökleri aldığımız zaman çıkar. RS eşittir 9 R olacaktır. Cevabımız bundan dolayı Ceyhan.